Kredi kartı tahsilat işlemleri. Biz kendi vizalarımızdan çektiğimiz müşterilere ait kredi kartlarımızı takip etmek için post başlıklı bir menümüz var. Burada önce post tanımlarını yapıp ne kadar kredi kartı makinamız varsa her birisini buraya girmek zorundayız. Yeni diyerek yeni bir post tanımı yapabilirim. Postun ismine P bir dedim. Post adına garanti post dedim. Bankasına garantiyi seçebilirim. Hesabıma normalde geçmesi gereken bir gün varsa ve komisyon varsa bunları girdirebilirim. Normalde girdirmeyebiliriz de. Yeni bir post tanımımız daha yapalım. Yapı Kredi dedik. Bunu da Yapı Kredi Bankası'nı seçtim. İki tane post tanımı yapmış oldum. Burada gidip her bir bankanın eğer hesabıma taksitli geçiyorsa ve bununla ilgili şartlarımı girmem gerekiyorsa taksit şablonları isimli menüde yeni diyerek yeni bir şablon tanımlayabilirim. Birincisinin ismi P bir altı D dedim. Açıklama olarak da garanti altı taksit peşin gibi bir açıklama verebilirim. Bunun hangi bankaya tanımlı olduğunu girmek zorundayım. Garanti Bankası'na girdim. Taksit sayısı altıdır dedim. Cariye uygulanması gereken komisyon oranımı giriyorum. yüzde altı dedim. Bu arada bankanın bize uyguladığı bir oran varsa bunu da girebilirim. yüzde sekiz de bankaya bize uygulamış olabilir. Burada cari komisyon oranı ile post komisyon oranı farklı olmasının sebebi bazen banka müşteriye uyguladığı herhangi bir komisyon olduğu halde firmalar kendi müşterilerine bu komisyonu yansıtmamaktadır. Mesela atıyorum on iki ay sıfır taksit gibi bir kampanya. Hiçbir banka on iki ay sıfır taksit gibi bir banka komisyon vermiyor. Fakat firma burada kendinden belli bir şekilde bunu tolere ediyor. Ya reklam karşılığı ya başka bir şekilde kampanyaya girerek bankayla anlaşma yapıyor. Bunun maliyetini buraya girebilir.
Burada post şablonu oluşturma diyerek paramızın hesaba ertesi gün ya da belli bir süreyle geçeceğini mi yoksa her ay geçeceğini mi belirleyebiliriz. Biz dedik ki toplamı bir gün sonra hesaba geçer ve taksit sayısı birdir. Yani bir gün beklediğim anda bu para benim hesabıma geçer demektir ve şablonu kaydet diyerek bu şablonumuzu kaydederiz. Böylece ödeme planımıza bu şablon gelmiş oldu ve kaydet dedim. Aynı ödeme planını çoğaltabilirim. altı taksit aylık gibi bir ödeme şablonu verdim. Gene taksit sayımı altı. Cariye komisyon yüzde altı uyguluyorum ama banka bana yüzde sıfır komisyon uyguluyor olabilir. Post şablonu oluşturmaya geldiğim zaman her ay hesaba geçeceğini ve ilk taksidin kart çekiminden ve gün sonu yapıldığı tarihten itibaren kırk gün sonra hesabıma geçeceğini belirtmiş oldum. Taksit sayımı altıdır dedim. Böylece hangi günlerde hangi tutarların hesaba geçeceğini bildirdim. İstersen ben burada tarihleri değiştirebilirim, günleri değiştirebilirim. Şablonu kaydet dedim. Bunu da kaydetmiş oldum. Ve kaydet diyerek iki tane Garanti Bankası'na ait taksit şablonu oluşturmuş oldum. Birincisi altı taksit peşin hesabıma geçen, ikincisi altı taksit aylık hesabıma geçen. Burada bankalar farklı farklı şartlar uygulayabilir bize. Gidip bir de çoğalt diyerek on iki aylık bir şablon oluşturayım. yüzde on cari karta komisyon uyguladığımızı düşünelim ve bankanın da bize yüzde on iki komisyon uyguladığını düşünelim. Ertesi gün hesabıma geçecek ve tek taksit dedim. Ve şablonumu buraya getirip kaydet diyerek artık on iki ay peşin seçeneğini burada düzeltme yapıyorum. Uygulamış oldum. Ve E S C diyerek menümü kapattım. Böylece herhangi bir bankaya ait kredi kartlarının hesabımıza ne zaman geçtiğini belirterek, bu ertesi gün olabilir, komisyonunu vererek ya da her ay beklemeli bir günü bekleyerek olabilir. Şablonumuza tanımladık. E S C diyerek menümü kapattım. İstersen diğer banka için de aynı şekilde şartlar oluşturabilirim. Burada post ilgili komisyon şartlarıma girdikten sonra yapmamız gereken artık herhangi bir tahsilat işlemidir. Herhangi bir tahsilat yaparken F dokuz deyip yeni bir hareket girişi yapalım.
M sıfır bir kodlu müşterime birinci ayın birinde bir kredi kartı çekmiş olalım. Tahsilat dedi ki bin Y T L çektim. Visa kasamdan çektim ve P bir isimli Visa kasamdan çektim. F dokuz diyerek burada bu kasaya ait şablonlarımı alabilirim. Burada uygulamış olduğu post oranlarını görebilirim. Dedim ki altı taksit olarak ve peşin şablonundan, yani ertesi güne geçmesi gereken şablondan ben bir kredi kartına para çektim. Yapmam gereken nedir? Burada müşteriye ait altmış liralık bir komisyon uygulanması gerektiğini gördüm. Eğer istiyorsam müşteriyle, tabi bu tamamen anlaşmamıza bağlı bir konumdur. Müşteri kredi kartı komisyonunu ben karşılayacağım diyorsa masrafı tutarı ekle diyerek bin lirayı bin altmış liraya ben çıkartabilirim. Ve kaydet deyip kredi kartı tahsilatımızı kaydettik. bin altmış lira tahsilat yaptık. altmış liralık da bir gelir hareketi aldık. Böylece ileride biz kredi kartlarına ne kadar komisyon ödemişiz, ne kadarını geriye döndürmüşüz, müşterilerden ne kadar almışız, bunun takibini de gelir gider işlemlerinde yapma şansımız vardır. Yeni diyelim, aynı gün farklı bir cari seçelim. Dedik ki Hasan Kaya olsun. Birebir de tekrar bir tahsilat yapalım. bin iki yüz Y T L'lik Visa kasamdan, P iki isimli kasamdan veya P bir'de bizim şablon girdiğimiz garantiyi seçelim. Dedim ki bir de on iki taksitli kart çekmiş olalım. yüz yirmi lira komisyon vardı. Eğer anlaşma yaparsanız müşteriyle, istersen ben buradaki kart komisyonunu sıfıra çekebilirim. Ya da benim istediğim müşteriyle de mutabık olduğum bir oranı yansıtabilirim. Yani gidip elli lira burada masrafa yansıtma şansım var istiyorsam. F iki dedim ve kartımı elli lira komisyonla birlikte çekmiş oldum. Daha sonra gün sonu işlemlerinde günlük post işlemlerine geldiğimiz zaman bankadan iki bin üç yüz on liralık çekilen bir tutar var. bin altmış ve bin iki yüz elli. İstiyorsam sağ tuşa basıp tümünü seçerek ya da ara tuşuyla teker teker işaretleyerek şurada gördüğümüz gibi tutarlarını oynayabilirim. Burada seçme kriterleri elimizde.
Kaydet dedim. Birinci ayın birinde hesabıma iki bin üç yüz on liranın geçeceğini belirledim. Şu anda iki bin üç yüz on lira para kredi kartlarından tahsil edildi. Gün sonu yapıldı ve hesaba geçmek üzere bekliyor. Bunu nerede görebiliriz? Post işlemleri beklemede olanlara geldiğimiz zaman hangi tarihlerde hesabımıza geçmesi gereken tutar ne ise bunu görebiliriz. Gittik. Şöyle biraz daha düzenlersek iki bin üç yüz on liralık bir tutar birinci ayın ikisinde hesabımıza geçecekmiş. Artık iki bin üç yüz on liralık tutarı aktar diyerek hangi tarihte hesabımıza geçtiyse banka hesaplarımı karşılaştırarak buraya aktarabilirim. O gün için iki bin üç yüz on lira değil de iki bin yüz kırk lira hesaba geçtiğini düşünürsek ne kadarlık bir komisyon oranı uygulandığını ve komisyon tutarını da böylece görebilirim. Kaydet deyip artık oradaki çekilen tutarı hesabıma aktardım ve hesabımı kapattım. Artık gidip banka işlemlerine bakarsam banka işlemlerimde buradaki tutarları görmüş olurum. iki bin üç yüz on lira hesabıma geçti ve yüz yetmiş lirası post komisyonu olarak komisyonlara çıkmış oldu. Burada bir de F dokuz diyerek ikinci ayın birinde bin beş yüz Y T L'lik bir Visa tahsilatı yapalım. Dedim ki altı taksit aylıktan yapalım bunu da. doksan lira bir komisyon uygulanması gerektiğini müşteriye yansıttık. Tutarı müşterinin hesabına yazdık ya da komisyon bizden çıksın dedik eğer böyle bir şeyimiz varsa. Gidip komisyon tutarını sıfır liraya çekebilirim. bin beş yüz liralık bir tahsilat yapıyorum. Ve bin beş yüz liralık tahsilatımı yaptım. Artık posta günlük post işlemlerine geldiğim zaman bu bin beş yüz liralık tahsilatı burada gördüm. Ara tuşu ile işaretleyip altta bin beş yüz lira toplamını gördüm seçili tutarların arasında. Kaydet dedim. ikiye bir tarihinde bin beş yüz lirayı kaydettim. Artık gün sonu yaptım. Gidip post işlemleri beklemede olanlara bakıyorum.
ikiye bir tarihinde işlem yapılan ama hesabı üç on ikide dört onda geçen veya şu tarihlerde geçmesi gereken Garanti Bankası'nın post giriş işlemlerini gördüm ve aylık tutarı da iki yüz elli Y T L, toplam bin beş yüz Y T L. Yani burada şöyle bir durum söz konusu oldu. Ben kredi kartımdan parayı çektim. İlk tutar hesabıma çekiliş tarihinden itibaren kırk gün sonra geçti ve her ay hesabıma geçecek şekilde bir ödeme planı hazırlandı. Eğer istiyorsam bu tarihte hesabıma geçtiyse kaydet deyip bunu hesabıma atabilirim. Bu şekilde aktar diyerek günü gelen bütün tutarları bankama aktarabilirim. Bunların daha günün gelmediğini düşünelim ve bankaya aktarmayalım. Bunlar burada beklesin. Ne zamanki günü geldi, burada günü geçenlerin arasında görüyoruz ve bankaya aktarılması gereken kısımda da aktarıyoruz. Artık banka işlemlerine geldiğim zaman ben iki yüz ellişer liralık tutarlarında bankaya günleri geldikçe aktarıldığını görüyorum. Eğer herhangi bir şekilde bankaya aktarılan tutarın yanlış olduğunu düşünüyorsak, burada banka işlemlerinden silerek yaptığımız işlem, bütün işlemleri geriye alarak ilk halimize de geri döndürebiliriz. Dedim ki git bu bankadaki tahsilat hareketini sil. Gittik tahsilatı sildik. Artık postlarda beklemede olanlara geldiğim zaman burada iki bin üç yüz on lirayı da görüyorum. İstersem sağ tuşa basıp seçili kaydı sil diyerek bunu sildirdim ve artık bu kayıt burada günlük post işlemlerinin arasında beklemede kalanlarda iki ayrı paket olarak birleşmişti. iki bin üç yüz on lira hesaba aktarılmıştı. Bunu gördüm. Tekrar bütün kayıtları seçip hesabımıza bire bir tarihinde aktarıldığını düşünelim. Geldim post işlemleri beklemede olanlara iki bin üç yüz on lirayı gördüm. Kaydet dedim. Bankaya ayın dördünde aktarıldığını düşünelim. Çünkü günü değişebilir. Ve iki bin iki yüz lira bu defa aktarıldığını düşünelim. Komisyon oranımı gördüm. Dikkatinizi çekerse buradaki tutarlar değiştikçe komisyon tutarı ve komisyon oranını otomatik olarak program kendisi hesaplamaktadır. Kaydet dedim ve gittik. Buradaki iki bin üç yüz on lirayı komisyonuna girerek banka işlemlerine böylece aktarmış oldum. yüz on lira komisyon, iki bin üç yüz on lira da hesaba giren. Gelip bankadaki hesabıma baktığım zaman Garanti Bankası'na hareketler ve şöylece görüp burada günü geçen tutarlar ve iki bin üç yüz on lira hesaba aktardığımız ve yüz on lira komisyona çıkan tutarımı böylece görmüş oldum.
Ve burada bir cari karttan tahsilat yapıldığı andan itibaren kredi kartlarında gün sonu yapıldı. Kredi kartlarındaki gün sonu işlemleri bankaya aktarıldı ve bankamda bekledi ve buradaki bütün hareketleri teker teker görme şansına sahibim.